Bahar kendi çocuklarının mutluluğu için şu anlık susmayı denese de bir yerden sonra da bir patlaklık vermeye başlayacak. Çünkü Efsun Bahar'ın üzerine gittikçe Bahar da tehlikeli bir hal alacak. Zaten başında Rengin bir şekilde onu problemler yaşatırken dünürleriyle de aynı problemleri yaşaması şu anlık çocuğu için de susması demek oluyor. Lakin Bahar bir yerde artık onlara güzel ders vermeye de başlayacak. Evren ise kendi ailesinden uzak kaldıkça artık bunun son olacağını ve bir şekilde yakın durmak gerektiğini de düşünerek kendi ailesine bir adım atmaya başlayacak. Bahar'la olan ilişkisi ise şimdilik duraksa da bir yerden sonra daha da yakınlık kuracak ve ikili yan yana durarak hayatlarına devam edecekler. Her ne kadar Timur bundan hoşnut olmasa da Rengin'in yapacağı hamleler ise yeni bölümde büyük şoklar yaratacak. Şimdi sizler de dizimiz falan olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.